Herkese merhaba, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Ben Gözde. Bugün sizlerle birlikte bir kitap alışverişi videosu çekiyorum. Amazon'dan yaklaşık yirmi beş kitaplık bir kitap alışverişi yaptım ve bunları sizlerle paylaşmak istedim. Aslında bu alışverişle beraber e, kitap sepetinden de yaklaşık beş altı kitaplık bir alışveriş yapmıştım ama <laughs> o alışveriş hala elime ulaşmadı. Ben de açıkçası sabredemedim ve sadece Amazon'u çekmek istedim sizin için. Videodan önce takdir edersiniz ki sabredemediğim için <laughs> koliyi açtım. Kolinin içi şu an boş. Ama yine de kitaplar hakkında sizinle beraber konuşmak istedim. Kitap sayısı çok fazla olduğu için ve ben çok fazla konuşabileceğim için çok uzatmadan hemen videoya başlayalım. Yayın evi yayın evi gitmeyi düşünüyorum. İlk olarak İş Bankası'ndan başlayalım. İş Bankası'nın Modern Klasikler dizisinden Maxim Gorki'nin Ekmeğimi Kazanırken kitabını aldım. Bu kitap aslında bir üçlemenin ikincisi. Maxim Gorki'nin Çocukluğum kitabının devamı niteliğinde bir kitap aslında. Çocukluğumu ben e, geçen ay olması lazım okudum, bitirdim ve gerçekten çok güzeldi. Ben bu tarz böyle otobiyografik kitapları okumayı çok seviyorum. Maxim Gorki'nin hayatıyla paralel ilerleyen bir kitap serisi bu seri ve, ve Çocukluğum çok ağır, çok duygusal bir kitaptı. Ama ben bu tarz dram içerikli kitapları okurken gerçekten çok etkileniyorum ve bu etkilenmek benim hoşuma gidiyor. Kitabın altında çok fazla altın çizdiğim yer oldu ve bana biraz hani Şeker Portakalı'nın daha klasik haline anımsattı kitap. Ee, bu kitapta da yani ilk kitabın sonunda bunu söylersem spoiler olabilir ama bunu söylemeyeyim. Ee, bu <laughs> kitapta biraz daha şey, işe başlaması, hayata karışmasını okuyoruz biz ana karakterin. Çok merak ediyorum. Ee, ilk kitapta yaklaşık bu şekilde bir kalınlığı vardı şurada. Ama inanın çok akıcıydı. Bu kitabın da aynı şekilde akıcı olacağına eminim. O yüzden okumak için çok heyecanlıyım. Umarım severek okurum. Daha sonrasında okumaya gerçekten çok geç kaldığımı düşündüğüm Halil Cibran'dan Ermiş'i aldım. Bu kitabı henüz okumamam gerçekten çok utanç verici ama bu alışverişte kendisine sonunda yer verebildim. Bu kitap benim için biraz şeydi. Hani her zaman alışveriş sepetine bir kitap eklersiniz ve sonra elemeye geldiğiniz zaman hep sürekli çıkardığınız bir kitap olur ya. O kitap benim için Ermiş'ti. Ama bu sefer kendisine aldım. Okumak için çok heyecanlıyım. Hiç okuyup da bu kitabı beğenmeyen görmedim. Bana çok fazla şey katacağını düşünüyorum. Çok merak ediyorum. Bu da bu şekilde. Daha sonra yine Modern Klasikler dizisinden e, Zweig'den iki adet kitap aldım. Ben olabildiğince her alışverişimde Zweig'in kitaplarına yer vermeye çalışıyorum. Bu sefer de e, Hayatın Mucizeleri ve Rahel Tanrı ile Hesaplaşıyor kitaplarına yer verdim. Kitaplar hakkında çok bir bilgim yok açıkçası. Sadece <laughs> hani Zweig'in yazdığı iki kitap almak istedim ve bu iki kitap direkt gözüme çarptı. Bunları aldım. E, yanlış hatırlamıyorsam Hayatın Mucizeleri şu an çok satanlardaymış. Yani Zweig ne yazsa okurum arkadaşlar. Hani benim ne yazsa okurum diyeceğim yazarlardan biri kesinlikle Zweig. O yüzden çok düşünmeden aldım bu iki kitabı. Çok seveceğime, çok etkileneceğime eminim. Hani bu kadar kısa kitaplarla beni gerçekten etkilemeyi çok iyi başaran bir yazar kendisi. Bu şekilde bu alışverişimde de iki kitabına yer vermek istedim. Ardından Modern Klasikler dizisinden Ruth'u aldım. Bu kitabı da gerçekten çok merak ediyorum.
Böyle geçmiş zamanda gerçekten devrimci bir şekilde kendi düşüncelerini o toplumda duyurmaya çalışan kadın yazarları okumaya bayılıyorum. Bu yüzden bu kitabı da çok merak ederek, çok severek aldım. Bu yazarı daha önce hiç okumamıştım ama çok etkileneceğimi düşünüyorum. Biraz daha böyle o zamanın baskılayıcı ve cinsiyetçi toplumunda yer bulmaya çalışan genç kızları anlattığını duydum bu kitabın. Yani genç kızlardan birine konu alıyor. Çok fazla iç çözümleme, ruhsal konudan da bahsediyormuş diye duymuştum. Bu yüzden çok merak ediyorum. Uzun zamandır bu şekilde klasikler dizisinden kadın bir yazar okumuyordum. Bu yüzden bu konuda biraz açlığım vardı. Bu açlığımı doyurmak için de Ruth'u aldım. Çok merak ediyorum. Açıkçası konusu hakkında çok bilgim yok. Daha çok hani ne anlatıyor, ne üzerine, nasıl bir temada geçiyor vesaire o tarz biliyorum. Ama konusunu da az çok tahmin ediyorum. Yani bu dönemde yazılmış bu tarz kadınlarla ilgili romanlar, kadın yazarların yazdığı romanların konuları az çok benzer oluyor. Ama yine de hepsi beni gerçekten çok etkiliyor. Bu kitabı da çok merak ediyorum. Son olarak Modern Klasikler dizisinden Yanılgı'yı aldım. Bu kitap yanlış hatırlamıyorsam bin dokuz yüz yirmili yıllardaki o savaş dönemindeki bir aşkı anlatıyor. Düşman iki e, devletin iki gencinin birbirine aşık olmasını anlatan bir kitap. E, yine kadın bir yazarın kaleminden çıkmış o dönem. Ve çok merak ettim açıkçası. Gerek konusu gereği gerek hani yazım tarzından dolayı ve kapağı da inanılmaz <laughs> güzeldi. Yalan söyleyemeyeceğim. Kitapları alırken kapakları beni hala etkilemeye devam ediyor arkadaşlar. Bu kitabı da çok merak ediyorum. Bana biraz şeyi anımsattı. Uyanış kitabını anımsattı buradaki. Hani kapağından muhtemelen ama konusu gereği de biraz benziyor mu bilmiyorum. Birinci Dünya Savaşı'na geçtiği için de hani o ortamı nasıl anlattığını da e, biraz tahminlerim var. Bakalım nasıl bir kitap olacak. Şimdi yine İş Bankası'ndan Hasan Ali Yücel klasiklerine geçmek istiyorum. Bu e, klasikler dizisinden iki kitap aldım. Birincisi Tolstoy'dan Ivan İlyiç'in Ölümü. Ben bu kitabı daha kalın sanıyordum. Böyle ince gelmesine biraz şaşırdım açıkçası. Biraz daha kalın olduğunu düşünüyordum. Ya bu kitabı da Tolstoy okumaya hani yavaş yavaş alıştırıyordum kendimi. O yüzden aldım <laughs> açıkçası. Ee, ama yine okuyanların çok fazla etkilendi. Hatta bazılarının hani Tolstoy'dan en sevdiğim kitaplardan biri diye bahsettiğini duydum. Bu yüzden bir tık beklentim yüksek. Merak ediyorum. Umarım severek okurum. Ee, bir de Hasan Ali Yücel Klasikler dizisinden e, İrade Eğitimini aldım. Bu kitabı zaten önermeyen kalmadı. Her okuyan kendini çok değiştiğini ve geliştiğini söylüyor bu kitaptan sonra. Herkes çok fazla öneriyor. Ve okumak için daha fazla geç kalmak istemedim. Çünkü hep lise çağlarında okunması gereken bir kitap olarak söyleniyordu. En azından ben öyle duymuştum. Bu yüzden daha fazla geç kalmadan almak istedim. Kitap hakkında beklentim çok yüksek ve bana çok fazla şey katacağı konusunda çok eminim. Umarım beni yanıltmaz ki yanıltacağını düşünmüyorum. Biraz daha böyle felsefik ve öğretici bir kitap olarak da irade eğitimini almak istedim. Bu şekilde. E, son olarak bir de İş Bankası yayınlarından Türk Edebiyatı klasikleri var. Türk Edebiyatı klasiklerinden de yine iki kitap aldım. Birincisi Hüseyin Rahmi'nin e, Kuyruklu Yıldız Altında Bir İzdivaç kitabı. Hüseyin Rahmi'den bir de Hazan Bülbülü'nü aldım. Henüz onu da okumadım ama ikisini de çok merak ediyorum. E, muhtemelen ilk olarak bu Kuyruklu Yıldız Altında Bir İzdivacı okuyacağım. Çünkü şu an çok fazla tiyatro metni okumaya hazır değilim. Yanlış hatırlamıyorsam Hazan Bülbülü tiyatro metniydi. Kontrol etme gereği duydum bir saniye.
Evet, doğru hatırlamışım. O yüzden ilk olarak bu kitabı okumak istiyorum. Bu kitap hakkında da çok güzel yorumlar duydum. Yazarın yazım dili olsun, anlattığı konular olsun çok beğenilen bir kitap. Bu yüzden merak ediyorum bu kitabı da yine. Daha sonra bir de Sami Paşazade'den Sergüzeşt'i aldım. Bu kitap yani edebiyat derslerinde hakkında konuşmaktan bıkmadığımız bir kitap ve okumak için sabırsızlanıyorum. Ya ben böyle çok eski kitapların derslerde işlediğimiz, işte böyle Namık Kemal'in kitapları olsun çok merak ediyorum. Mesela İntibah'ı da bu yüzden okumuştum ve hani böyle derste işleyip falan geçiyoruz okulda ama gerçekten içerikleri çok güzel, yazım dilleri çok güzel ve hala tabii ki günümüz Türkçesine çevriliyor ama yine de şu an okumamızla bile böyle ruhumuza dokunması benim çok hoşuma gidiyor. Ve bilmiyorum, geleneklerimizi, kültürlerimizi az da olsa yansıttıkları için ben okurken keyif alıyorum. O yüzden bu alışverişimde de böyle iki tane Türk Edebiyatı klasiğine yer verdim. Şimdi bir de Can Yayınları'ndan aldığım dört kitap var. Hemen onlara bakalım. İlk olarak e, Paulo Coelho'dan, Simyacı'nın yazarından Casus'u aldım. Bu yazardan yaklaşık üç kitap okudum ve üçü de birbirinden güzeldi. Şurada görüyorsunuzdur. Simyacı, yani tabii ki <laughs> Okçunun Yolu, Veronica Olmak İstiyor ve Mektup. Mektubu tam bitirmedim aslında. Ya Mektup biraz daha nasıl biliyor musunuz? Böyle paragraf paragraf kendi hayat tavsiyeleri verdiği bir kitaptı Mektup. O yüzden arada elime alıp okuyorum bazı rastgele sayfalardan. Hani çünkü birbiriyle bağımsız bir şekilde ilerleyen bir kitap. Herhangi bir olay örgüsü yok. Sadece yazarın hayatla ilgili görüşlerini, tavsiyelerini bize aktardığı bir eser. Ama ben Paulo Coelho'dan hani bu yüzden uzun zamandır bir roman okuyamıyordum. Ve bu e, isteğimi de gidermek için Casus'u aldım. yirminci yüzyıl başında kendine yer bulmaya çalışan bir kadını anlatıyor. Yanlış hatırlamıyorsam casuslukla suçlanıyordu ve bir ceza alıyordu vesaire. Bu konuyu ele alıyor aslında. Yani yazarın bu konuyu nasıl ele aldığını çok merak ediyorum. Ya ben bu yazarın yazım tarzına zaten bayılıyorum. Ciddi anlamda bayılıyorum. Yine çok güzel bir iş çıkardığına eminim. Çok merak ediyorum. Muhtemelen bu kitaplardan ilk başlayacaklarımdan biri bu olacak. Yani okumadan bile size önerebilirim yani. O şekilde söyleyeyim. Bu yazarla mutlaka tanışın derim. Daha sonra Can Yayınları'ndan Normal İnsanları aldım. Yine bu kitabı da eminim ki hepiniz duymuşsunuzdur. Bir dönem ki hala aşırı popüler. Herkes yani <laughs> öneriyor, öneriyor ve öneriyor. Ben de artık daha fazla baskıya dayanamadım ve kitaplığıma eklemek istedim bu kitabı. Beklentim aşırı yüksek. Gerçekten aşırı yüksek çünkü herkes önerdi. Çok merak ediyorum. Bir an önce bu kitaba da başlamak istiyorum. Bu kitap da e, üniversitede mi lisede mi tam hatırlamıyorum ama bir çok popüler ve çok fazla görünmeyen iki insanın arkadaşlığını anlatıyor. Merak ediyorum hani bu konuyu nasıl işledi de bu kadar beğenildi. Ve yazım tarzını vesaire de çok merak ediyorum. Çünkü yazarın diğer kitapları da aşırı öneriliyor. Günümüzün en başarılı yazarlarından biri olarak adının geçtiğini çok duydum. Bu yüzden bu kitabı da bir an önce okumak istiyorum. Daha sonra yüz Yıllık Yalnızlığı aldım. Bu kitap çok uzun zamandır benim listemdeydi. Bir türlü almaya fırsat bulamıyordum, alamıyordum. Çok merak ediyordum ama çok uzun zamandır listemdeydi ve çok şükür sonunda elime ulaştı. Bu kadar kalın olduğunu bilmiyordum, bu bir itiraf. Ama işlediği konu olsun, hani kitabı okumadan bile az çok evrenini, nasıl bir vibe'da olduğunu tahmin ediyorum. Bu yüzden Çok seveceğimi düşünüyorum. Çok benlik bir kitap olduğunu düşünüyorum bu kitabın. Hani nasıl bir işleyiş tarzı var. Yazarın da bu arada hiç daha önce kitabını okumamıştım. Çok bir fikrim olmasa bile hani bir hissedersiniz ya, ya bu kitap tam benlik gözüküyor dersiniz ya. O kitaplardan biri bu benim için. Çok severek okuyacağımı düşünüyorum. Galiba iki kavgalı aileyi anlatıyordu, ele alıyordu yani basit bir şekilde ama tabii ki daha detaylı bir konusu var. Bu kitap da Casus'tan sonra okuyacağım kitap olarak yazabiliriz bence. <laughs> Son olarak da Halide Edip'ten Sinekli Bakkal'ı aldım. Halide Edip'ten şu ana kadar sadece e, Ateşten Gömleği okudum ve o kadar severek okudum. O kitap beni o kadar etkiledi ki hani gerçekten ruhuma dokunan kitaplardan biriydi. Henüz bir kitabını okumuş olmama karşın gerçekten çok sevdiğim ve çok imrendiğim yazarlardan biri oldu Halide Edip. Bu yüzden hemen Sinekli Bakkal'ı da edinmek istedim. Aslında Ateşten Gömlek'ten sonra Vurun Kahpe'yi okumak istemiştim ama tükenmişti. O yüzden dedim Sinekli Bakkal'ı alayım. Hani her kitabı zaten eminim beni aynı şekilde etkileyecek. Bu kitabı o yüzden çok merak ediyorum. Yine Osmanlı'nın son dönemlerinde geçen bir eser olduğunu duydum. Bu yüzden nasıl işlediğini de çok merak ediyorum. Ateşten Gömlek daha böyle Kurtuluş Savaşı zamanlarıydı. Bu kitap biraz daha gerisini anlatıyor. Bakalım nasıl bir kitap olacak. Meraklıyım yine bu kitap hakkında da. Ben bu arada kitapların hepsinden sonra şey diyorum. Çok merak ediyorum, çok merak ediyorum. Çünkü evet hepsini çok merak ediyorum. Şimdi diğer kitaplarda herhangi bir yayın evi fazlalığı olan yok artık. O yüzden direkt elime gelenle devam ediyorum. Sıradaki kitabımız yedinci Gün. Yu Hua'dan. Ya bu yazarın adını doğru okuyamıyor olabilirim. Bu yazar Yaşamak kitabının yazarı arkadaşlar. Yaşamak da nerede bilmiyorum şu an ama şu altta size göstereceğim. Çünkü bu kitap, bu kitap o kadar güzeldi ki. Yani beni gerçekten çok etkiledi. Hani ruhuma dokunmakla kalmadı. Hani ruhumun bir parçası oldu diyebilirim. Çok çok severek okudum bu kitabı. Yani sevmekten ziyade aşırı etkilendim. Bir süre etkisinden çıkamadım ve dedim ki ben bu yazardan başka bir şey daha okumalıyım. Ben bu kaleme bu kadar kolay veda edemem. O yüzden hemen e, sıradaki alışverişimde yedinci günü aldım. Yine benzer bir konuyu işlediğini biliyorum bu kitapta. O yüzden çok merak ediyorum. Yani benzer bir konu ama karakterler biraz daha farklıymış yanlış hatırlamıyorsam. O yüzden merak ediyorum dediğim gibi. Yazarın yazım dilini zaten bayılmıştım. Yani bu kitaptan sonra muhtemelen bundan da aşırı etkilenip başka bir kitabını da alacağım. Öyle gözüküyor. Ama hani bir kitap alışverişi videosu olmasına rağmen şunu söyleyebilirim. Yaşamak kitabını lütfen okuyun, okuyun, okuyun. Sonra bana teşekkür edeceksiniz. Daha sonra elime gelen kitap Unutma Mutlu Bir Hayat Çok Az Şeye Bağlıdır. Bu aslında bir e, serinin kitaplarından, içlerindeki kitaplardan biri. Bu seri iki yüz yıllık mutlu yaşama rehberi olarak geçiyor yanlış hatırlamıyorsam. Ve her kitapta bir düşünürü, bir filozofu ele alıyor. Ben bu seriden şu ana kadar Epiktetos'u okudum ve çok beğendim. Yani bir e, felsefecinin görüşlerini aslında size anlatıyor kitap. Gerçekten çok severek okudum. Altını çizdiğim çok fazla yer oldu ve Epiktetos'un görüşlerini gerçekten hani bazılarını kendime uyarladım diyebiliriz. Kendine katıldığım da oldu, katılmadığım da oldu ama bu kitabı çok severek okudum. Hani bu kadar kısa bir sayfada bir filozofla tanışıyorsunuz ve bence mükemmel bir şey. O yüzden hemen serinin başka bir kitabını da edinmek istedim. Bu sefer de bu e, filozofumuzla tanışmaya karar <laughs> verdim. Merak ediyorum içeriğini. Yani çerezlik aslında ama Yani çok çerezlik de sayılmaz çünkü gerçekten üstüne düşündüğünüz bir kitap oluyor. Merak ediyorum kendisini de. Bu seriyi muhtemelen ben böyle elimde büyüteceğim. Çünkü gerçekten okuması inanın çok keyifli. Yani felsefe okuyormuşsunuz gibi değil de böyle bir arkadaşınızla sohbet ediyorsunuz ve bir filozofla tanışıyormuşsunuz gibi hissettiriyor gerçekten. Bu yüzden yine severek okuyacağımı düşünüyorum. Bu e, serinin kitaplarına bakmanızı bir tavsiye ederim. Kendinize yakın gördüğünüz bir filozof varsa seride mutlaka vardır. Hani bir bakın derim. Zevk alırsınız okurken. Daha sonra Agatha Christie'nin on Kişiydiler kitabı var. Bu kitabı hala okumadığım için utanıyorum yine o tarz kitaplardan biri. Agatha Christie'den şu ana kadar sadece Doğu Ekspresi'nde Cinayeti okudum ve çok beğendim. Sonunu ben tahmin edemedim bu arada. O kitabın sonunu tahmin edenler olmuş. Hani ben böyle bir son on sayfasında falan tahmin etmiştim. O yüzden çok etkilendim ve normalde bu türdeki kitapları okumayı çok sevmiyorum. Hani çok benlik değil bu tarz işte cinayet, e, aksiyon kitapları. Şu dönemde çok okuduğum kitaplar değil ama Agatha Christie'nin Doğu Ekspresi'nde Cinayetini çok beğendim. Zaten hani bu türe adını yazdırmış bir kadın kendisi. Bu yüzden dedim ki bu kitabı da alayım. on Kişiydiler. Çok merak ediyorum yine. Severek okuyacağıma eminim açıkçası. <laughs> O tarz kitaplardan biri. Daha sonra yine çok uzun süredir listemde olan Dansa Davet var. Bu olayı illaki internette, hani bu kitapta geçen olayı illaki internette vesaire duymuşsunuzdur. Bir dans vebası diye geçiyor. Ee, bin beş yüz on sekiz yılında olmuş bu olay ve kitap bu olayı ele alıyor. Kısaca şöyle söyleyeyim. Bir sefalet, açlık, yoksulluk düşünün bir semt bu şekilde ve bir gün rastgele bir kadın birden dans etmeye başlıyor kendini durduramadan. Ve bu dans etme herkese bulaşıyor. En sonunda insanlar hani kendilerini durduramıyorlar ve dans etmekten ölen insanlar oluyor. Bu olayı duydum da ben gerçekten çok şaşırdım. Aşırı şaşırdım ve hani bu konuyla ilgili bir kitap olduğunu öğrenince de dedim ki ben bunu okumalıyım. <laughs> Uzun zamandır okumak istiyordum. Sonunda elime geçti. Çok merak ediyorum. Aşırı merak ediyorum. Beklentim çok yüksek ve böyle çok etkilenip böyle vay be diyeceğimi düşünüyorum bu kitapta. Umarım beni yanıltmaz. Zaten kapağı falan da hani nasıl bir evrene gireceğinizi az çok tahmin ediyorsunuz. O yüzden çok heyecanlıyım bu kitap için. Daha sonra yine hala okumadığım için çok utandığım kitaplardan biri. Sırça Fanus. Her kız için böyle yeri ayrı olan bir kitaptır. Çünkü o kadar fazla e, adı geçiyor, kendisinden bahsediliyor. Ben o yüzden çok merak ediyordum ve hani doğru zamanı bekledim. Hazır olmak istedim bu kitap için. <laughs> Ve dedim ki birden tamam ben hazırım galiba. <laughs> Ve bu alışverişte kendisine yer verdim. Bu kitap için ya, ne hissettiğimi tam olarak bilmiyorum. Hem çok duygusalım, hem çok meraklıyım, hem çok heyecanlıyım. Böyle yeni bir, hani küçükken böyle beş altı yaşınızda parka gidersiniz ve yeni bir arkadaş edineceksinizdir ya. O an böyle bir heyecan duyarsınız. O küçük çocukların heyecanını yaşıyorum bu kitap için. Ama bir yandan da içim böyle buruk çünkü az çok neyle karşılaşacağımı tahmin ediyorum. Bu yazarla zaten hani tanışmamam ayıptı artık. Tanışayım bir zahmet. Bu kitabı da bir an önce okumak istiyorum bu yüzden. Daha sonra Büyük Defter, Kanıt ve Üçüncü Yalan kitapları var. Kitapları diyorum da tek kitapta birleşmiş bu kitaplar.
Yani yanlış hatırlamıyorsam bunlar aslında üç ayrı kitapmış, sonra birleştirmişler vesaire. Bu kitabı ben Zeynep Antik'in videosunda gördüm. Eminim tanıyorsunuzdur kendisini. Onun önerdiği kitaplara gerçekten ayrı bir değer veriyorum. Kendisini çok severek izliyorum, takip ediyorum. Bu kitabı da önerdiğinde, anlattığında dedim ki bu kitap benlik bir kitap. Dedim hemen edinmeliyim, hemen okumalıyım. Çok merak ediyorum. Ee, İkinci Dünya Savaşı'nda mıydı? Tam hatırlamıyorum ama yani İkinci Dünya Savaşı olması lazım. Ee, yaşayan iki ikiz kardeşi anlatıyor. Hani bu ikizlerin nasıl yollarının ayrıldıklarını, neler yaşadığını anlatıyor. Merak ediyorum. Ben bu tarz dram kitaplarını nedense bir seviyorum arkadaşlar. Hani böyle hani kendini ağlatmak gibi değil de böyle bir, bir kalbime dokunuyor ya. Benim çok hoşuma gidiyor o. O yüzden bu kitap için de çok heyecanlıyım yine yine. Ya bu videoda ne kadar fazla heyecanlıyım, meraklıyım dedim, çok merak ediyorum. Ama meraklıyım yani, heyecanlıyım. Severek okuyacağımı düşünüyorum. Beni ağlatacağını düşünüyorum. Bu yüzden ayrı bir beklentim var kendisiyle ilgili. Bakalım nasıl bir kitap olacak. Ardından yine günümüzde aşırı aşırı popüler olan Sarı Yüz'ü aldım. Bu kitap hakkında açıkçası herhangi bir bilgim yok. Kitabın konusuyla alakalı yani çok böyle bir detaylı bir araştırma yapmadım. Sadece her yerde gördüm, gördüm, gördüm ve daha fazla baskılara dayanamayarak aldım. Yani böyle hakkında bir şey bilmeden aldığım kitaplar bana biraz şey vibe veriyor. Yani sürpriz yumurta açıyormuşum <laughs> gibi hissettiriyor. O yüzden seviyorum. Bu kitabı önerenlere de güvendim açıkçası. Hani e, severek takip ettiğim insanlar önerdi kitabı. O yüzden seveceğimi düşünüyorum. Beni nasıl bir ortam bekliyor, nasıl bir kitap bekliyor hiç bilmiyorum. O yüzden de heyecanlıyım demeyeceğim. Anladınız siz. Ya biraz ırkçılığa değiniyor galiba. Çok bilmiyorum. Günümüzde geçtiğini duydum. Yanlış hatırlamıyorumdur umarım. Sıradaki kitabımız ise Genç Timaş'tan. Ben çok çok uzun zamandır Genç Timaş'tan bir kitap almıyordum. Ve içimdeki o e, küçük Gözde, eski Gözde, dört beş iki bin yirmideki Gözde biraz üzülmeye başlamıştı. Hani senin favori yayın evin Genç Timaş'tı, sen niye hiç o yayın evini artık okumuyorsun? Niye hiç Genç Timaş okumuyorsun diye böyle bana bir isyan ediyordu. Ben de bunu hissettim ve Turnalar Güneye Uçarken aldım. Şu an zaten bu kitap bayağı bir popüler yanlış hatırlamıyorsam. O yüzden hani karşıma da çıkınca ve Genç Timaş'ın çıkardığı bir kitap olduğunu görünce dedim ki beni yanıltmaz. Beni yanıltmaz çünkü bu zamana kadar bu yayın evinden okuyup da beğenmediğim bir kitap olmadı neredeyse. Bu kitabı da seveceğimi düşünüyorum. Ee, zaten kapağı falan o kadar güzel ki. Bu kitap bir e, yaşlı bir adamla torunu ve köpeği arasındaki geçen bir olaylara ele alıyor diyebiliyorum. Hani köpeğini çok köpeğiyle arasındaki bağı anlatıyor. Köpeğini oğlu elinden alıyor galiba. Hani çok basic anlattım ama <laughs> hani bunun da böyle derin bir halini anlatıyor. Ve yıllar sonra tekrar bu yayın evinden bir kitap okuyacağım için de heyecanlıyım. Size biraz garip geliyor olabilir ama bu yayın evi beni okumaya başlatan yayın eviydi ve bir zamanlar gerçekten kendilerini çok severdim.
O yüzden tekrar okuyacağım için böyle bir küçük Gözde'yle buluşuyormuş gibi hissediyorum. <laughs> Son üç kitabımız. Biri Hayat İmkansız. Şimdi bu yazarı artık duymayanınız varsa yani teessüf ederim. Mutlaka duymuşsunuzdur kendisini. Kendisinin bende iki tane kitabı vardı. İkisini de okudum, ikisine de bayıldım. Biri zaten Gece Yarısı Kütüphanesi. İlla ki duymuş, okumuşsunuzdur. Diğeri de İnsanlar'dı. İnsanları da okumayanınız varsa lütfen gidin okuyun. O kitabı da çok seveceğinize eminim ama hani benim hala favorim Gece Yarısı Kütüphanesi. İnsanları da çok çok severek okudum. Aşırı akıcıydı. Ele aldığı konu, anlattığı karakter çok güzeldi. Hani yine beni çok etkileyen kitaplardan biri oldu. Bu yazarı zaten hani sadece iki kitaptan sonra bu yazarı sevdiğine nasıl karar veriyorsun diye soruyor olabilirsiniz. Sadece hissettim yani. Hani bu adam beni, bana göre yazıyor diye hissettim arkadaşlar ve bu kitabın da beni yanıltmayacağına eminim. Yine benzer konuları işliyor zaten ve böyle yaşamdan bahseden, hayatı, zamanı ele alan, içinde biraz felsefe barındıran romanları ben okumayı çok seviyorum. Zaten herhangi bir şey yazarken de bu tarz hayattan, yaşamdan, yaşamak, yaşamayı hissetmekten bahsetmeyi çok seviyorum. Bu yüzden bu tarz konuları ele alan bir yazarla tanıştığım için çok mutluyum. Bakalım nasıl olacak. Yine favorim Gece Yarısı Kütüphanesi mi olacak yoksa bu kitap mı? Bu konuyu öğrenmek için de bekliyorum. Daha sonra Kristin Hannah'tan Bir Tutam Gündüz, Bir Tutam Gece'yi aldım. Kristin Hannah'tan şu ana kadar sadece bir kitap okudum. Ateş Böceği Yolu'nu okudum. Ve o kitap beni o kadar etkiledi ki. Yani kitabı okuyalı yaklaşık bir buçuk, iki sene oluyor. Ama ben kitabın etkisinden çok uzun süre çıkamadım. Hani o kitabı okudum, üstüne beş kitap okudum ama hala mesela gündelik bir olay olurken şey diye düşündüm. Hani bu karakter olursa böyle olurdu. Şu karakter olursa bunu yapardı. Hani hep böyle günlük konuşmalarda bu kitap üzerinden örnekler veriyorum. Hala veriyorum. O kitaptaki olay örgüsü ve karakterler beni gerçekten çok etkiledi. Sanki o iki karakter de, iki ana karakter de benden bir parçaymış gibi hissediyorum. Ve o kitabı aşamadığım için uzun bir süre Kristin Hannah okuyam- okumadım. Şu an hazır olduğumu düşünüyorum ve Bir Tutam Gece, Bir Tutam Gündüz'ü aldım. Bu kitap Ateş Böceği Yolu'ndan farklı olarak hani kız kardeşlikle, kız arkadaşlıkla ilgili değil de biraz da kız çocuğuyla alakalı bir kitap. Bu yüzden yine beni böyle gözyaşlarına boğacak kesin. Okumak için çok heyecanlıyım. Yine böyle dramatik yönü olan bir kitap olduğu için de merak ediyorum. Biraz daha farklı bir konuyu ele aldığı için beni yine bu kadar etkileyecek mi? O konuda açıkçası meraklıyım. Yine beni en az Ateş Böceği Yolu kadar etkilerse artık Kristin Hannah favori yazarlarımdan biri diyeceğim. <laughs> Çünkü bu kadının yazım dilini de çok seviyorum. Hani kitapları bu kadar kalın ama ben Ateş Böceği Yolu'nu üç gün gibi bir sürede bitirmiştim. Ve son kitabımız Livaneli'den bir kitap almak istedim. Kendisini çok seviyorum, bilen bilir. Kendisinden bu sefer de Huzursuzluğu aldım. Livaneli'den şu ana kadar üç kitap okudum. Biri ama şu an annemde olduğu için, annem iş yerinde. <laughs> O yüzden burada değil ama üç kitap da ben, bende bir yer edindi gerçekten. Bu yüzden Huzursuzluğu da okumak istedim. Livaneli'nin bir büyüsü var. Gerçekten okurken sizi çok kolay bir şekilde içine çekiyor, sürüklüyor. Bu yüzden bu yönünü çok seviyorum. Ele aldığı konular da genelde beni çok etkiliyor. Yani mesela kardeşimin hikayesinden ben çok fazla etkilendim. Hani normalden bir tık daha fazla etkilendim.
O yüzden herkesin sevebileceği bir yazar değil, herkesin etkilenebileceği konuları ele almıyor ama ben şahsi olarak seviyorum. Eğer okuma tarzlarımız benziyorsa, benim önerdiğim kitapları seviyorsanız Kardeşimin Hikayesini de mutlaka okuyun derim. Sonunda vesaire de öyle. Livaneli okuyun yani. <laughs> Esir edici bir roman diye zaten yazmışlar üstüne. Eminim öyledir yani. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Bu videoda sizlere yeni aldığım kitapları gösterdim. Bu şekilde biraz <laughs> kaldırması zor benim için. Umarım keyifle izlemişsinizdir ve umarım videoyu izlerken listenize yeni kitaplar eklemişsinizdir. Biliyorum uzun bir süre sonra tekrar video paylaşıyorum. Bu yüzden biraz gergindim videoda. Ama umuyorum ki izlerken o gerginliğim size çok yansımamıştır ve çok keyif alarak izlemişsinizdir umuyorum ki. Bana önermek istediğiniz başka kitaplar ya da video fikirleri varsa yorumlarda sizlere bekliyorum. Yorumlarda sizinle sohbet etmeyi inanın çok özledim. Başka videolarda görüşene kadar kitaplarla kalın, sağlıklı kalın, mutlu kalın, huzurlu kalın. Hoşça kalın, sizleri seviyorum.